Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. iki Ağustos iki bin yirmi iki günlerden Salı. Bosch Kondens arkadaşlar, iki bin iki yüz yirmi dört K V kombimiz, Demir Döküm Plus peteklerimiz. Hamdi Toprak amcamıza hayırlı olsun. Buranın sahibi hem köylüm hem akrabam olur. Arkadaşlar eskiden evinde Bosch kullanıyormuş. Yine Bosch olsun dedi. Biz de Bosch'un en iyisini iki bin iki yüz modeline taktık. Peteklerimizin markası Demir Döküm Plus en iyisi. Radyatör vanalarımız Kalde. Arkadaşlar pirinç kolektörümüz var. Komple e, sıfırdan buraya yeni bir daire montajımızı yaptık, bitirdik. Hiçbir doğalgaz borusu çekili değildi arkadaşlar. Şöyle onu da çekeyim. Saatten itibaren şöyle doğalgaz borularımızı biraz uğraştırdık. Mesafe uzundu. Saatimizin yerini de hazırladık. Şöyle saatimizin yerini hazırladık. Şöyle doğal, doğalgaz borularımız müteahhitler çekmiyor arkadaşlar. Hani parasında pulunda da değiliz. Duvarlar boya, badana boyanı olduğu için demir boruyla çalışmak zor. Sıvı conta kullanıyoruz. Yağlı borular. Yani duvarlara dokunmadan şöyle e, parmak izi falan kalmadan, leke bırakmadan itinayla çalışıyoruz. Bu boruları ben yerde hazırladım. Şurada sıktım. Duvarlar batmasın diye yukarı kaldırdım arkadaşlar. Bu şekilde duvarları batırmadan hallettik. Her yer böyle boş olmuyor. Ee, şöyle ocağımızın vanasını, hortumunu taktık. Şöyle mutfak dolabının üstünden kombimizin yanından iniş yapamadık arkadaşlar. Doğalgaz borumuzu sığmadığı için dolabın içinde şöyle punçtan delerek dolabın içinden indik burasında. Burası da güzel bir şekilde oldu. Şöyle dolabın içinden köşeden punçtan delerek iki amper sigortamızı taktık. Her şeyimiz tamam. Yoğuşma gider müteahhit çekmiş zaten, havalımızı koyarak onu da güzel bir şekilde bağladık. Şöyle peteklerimizin montajı. Burası mutfak arkadaşlar. Demir Döküm Plus. Peteğimiz var. Şöyle odalarda çekeyim. Hamdi amcam belki internetten anlarsa link atarım, izler. Şöyle oturma odası dört yüze bin dört yüz arkadaşlar. Şöyle salonda iki tane peteğimiz var. Demir Döküm Plus markaları güzel bir şekilde teraziyle işçiliğimizi yaptık. Karşı taraf şöyle antrede var. Arkadaşlar şöyle bir odamız da var yine. Burası da yatak odası. Bir tane de burada peteğimiz var.
Banyoya havlu palı taktık. Şöyle arkadaşlar bir saniye yansıma var. beşe on dediğimiz havlu panımızı taktık. Güzel bir şekilde montajını yaptık. Alta da kırmızı vana olan tahliye vanası bıraktık arkadaşlar. Buraya peteklerin suyunu boşaltmak için güzel bir montaj oldu. Dediğim gibi Hamdi Toprak amcamıza hayırlı uğurlu olsun. Kendisi akrabam olur. Köyde de zaten evimiz yan yana. Bosch Kondens iki bin iki yüz kesinlikle tavsiye ettiğim cihazlar arasında. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle salon, hem de görmek isteyen olursa böyle evini görürler. Hayırlı olsun. Evi de güzel. Burası arkadaşlar Feridun Çelik Mahallesi diye geçiyor sanırım. Şöyle karşı taraf Önder. Buralar Feridun Çelik Başpınar Mahallesi. Eski bina bura, eskiden Gecekondu varmış sanırım. Yıkılmış yeni binalar var. Yapılaşmalar var. Şöyle. Burası da balkonlar. Çekelim mi çocuklar? Mahmut kardeşim çekelim. Şöyle kombimizi uzaktan çekelim. Kombimizin bağlantıları böyle. Dediğim gibi doğalgaz boruları, petekler komple anahtar teslim yaptık, teslim ettik. Sadece doğalgaz saatimiz takacak. Bir de bacamız yarım metre kısa geldi. Onu uzatıp arkadaşlar alçılarımızı yapacağız. O eksiğimiz gediğimiz yok. Bu tarz işlerinizde kapıları camları kapatalım. Ceyran yağmurdan falan şey yapar. Komple bir kontrol edin. Celil. Komple bir odaları kontrol edin. Camları falan kapatın. Bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Dediğim gibi bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Kırma dökme yapmadan tertemiz kendi işimiz gibi arkadaşlar. Güzel bir şekilde yapıyoruz, teslim ediyoruz. Ankara'nın e, uzak ilçeler hariç her tarafına hizmet vermekteyiz. Dediğim gibi ölçüleriniz veya eski kombiniz bozulduysa veya tadilat projesi falan çizilecekse tesisatla ilgili su tesisatı, gömme rezervuar, evin komple tesisat işleri veya kombi, doğalgaz tesisatla ilgili tüm işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin diyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bosch iki bin iki yüz gönül rahatlıkla alabilirsiniz, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bosch iki bin üç yüz modelinin üretimi durmuştur. Bulabilirseniz onu da alabilirsiniz. Güzel. Bosch iki bin iki yüz var, iki bin üç yüz var zaten, bir de eski bir model dediğimiz sağlam. Bu Buderus G B sıfır altmış iki ile aynı olan Bosch iki bin beş yüz var.
Videolar arasında hepsi var. İzleyip oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Dediğim gibi iddialıyız, iddiacıyız. Ankara'da kombi işi bizim işimiz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.